Oh, çok fakirim.
Oh be.
Arkadaşlar sizden önceki video 3 like gelmesini beklemiştim ve 3 like gelmiş. Ama 2 like de gelmiş. 3 like geldiği için de ben bu zengin fakir videosunu çekeceğim. Arkadaşlar 3 like getirdiğiniz için her zaman teşekkür ederim. Videomuzu devam edelim. Of, çok fakirim ya. Of, şuna bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ev çok dağınık.
Zenginlik çok güzel bir şey.
Ah, bari markete gideyim. Bari markette abi bir şey verir.
Zaten zenginlikte de her şey var. İşte evde.
Bak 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 gel. <coughs> Bakkalcı abi. Bana bir tane avuç verir misin? Param var mı? Maalesef. Aa bak borç veremezsen bak 100 lira borçlamış lan. Sen bunu daha ödemedin, ben sana bir daha borç veremem. Aa tamam. <laughs> Ya borç vermediyse ne yapayım ben şimdi ya? Borç, borç, borç. Hırsızlık mı yapayım? Hey Allah'ım. Ben yazayım bir şey var ya. Çok açım.
Oh be. Ya of bakalım birazdan bakarım.
Aa, bir yerden bakacağım. Üf ya. Neyse gideyim ben. Aa, zengin bana birazcık yemek verir misin?
Oğlum evde daha yemek bile yok. Hadi çık hadi. Hadi sana biraz para vereceğim hadi.
Ver abiciğim.
Vermeyeceğim.
Ya.
Şaka lan, gel hadi vereyim. Ben sana vereceğim bak. Bak gel hadi gel.
Aa, ay, tamam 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 tamam.
Like vermeyeceğim. Like vermeyeceğim.
Aa, hayır. Oh.
Hı hı.
Oh, arkadaşlar ya bana vurdu ya. Ya of arkadaşlar ya.
Evimin kapısını kapatmayı ben böyle kalıyor benim.
Of, ne yapayım?
Sakın evime hırsızlık yapma.
Kıyafetlerimi de alayım.
Kardeşim bak evimin kapısı açık unutuluyor. Sakın evime hırsızlık yapayım deme yoksa senin işin biter.
Tamam abi, bir daha tamam.
Yalan söyleme.
Tamam abi tamam.
Senin için zenginlik artar yapayım.
Tamam tamam tamam. Tamam. Neyse. Şunları.
Neyse kazmamı da yanıma alayım. Bir de kılıcımın yanıma alayım. Bu çocuk benim evime her an gidebilir. Kapıyı da kapatmam lazım ya.
Oğlum ne yapacağım acaba? Ne yapacağım bunu? Ay çok kastı lan evin içinde. Evi oyun telefon ev içinde çok kastı.
Oh be.
<laughs> Gidiyor.
Tık tık.
Ne yapacağız? Kapı da kilitli. Kapı da kilitlemiş. Abi zengin ki sesimi duyar.
Tık tık. Bak bu çocuk.
Gör.
Oğlum ne konuşuyorsun lan sen?
Abi ben bir şey demiyorum ya.
Ne diyorsun? Abi bana bir tane oradan havuç, bir tane de tavuk verebilir misin?
Evet de. Paran var mı senin?
Var.
Zaten zenginsin, tamam, ben sana para veririm. Arkadaşlar ne yapacağım ya? Bunların toplam fiyatı 5 lira.
Tamam. Ama dolduracağım yani.
Benim bir yerden girmem lazım. Ama nasıl? Nereden? Cam. Ama bu adam da elmas enayilik yapmış. 2 kat koymuş.
Al abim.
<gasps> Arkadaşlar fakir. En iyi kapatmayı unutmayın.
Al abi sana 18. Bu arada abi sana böyle para üstü verdim. Çocuk bak beni delirtme.
Ay.
Beni delirtme lan. Bak sen bu kılıçla vururum, için biter.
Ay tamam abi. Bak benim de bu tahta kılıcım var. Senin bunu dövüyorum kapıyı.
Gelince eve kapımızı kıracağız.
Enayiye bak. Abi. <laughs> Kapıyı yanlış. Abi. Bana para versene. Bana para ver. Bana para ver.
Bak öldürürüm seni, git buradan.
Hayır. Evet tamam abi. Bana para vermiyor.
Git.
Ya. Çok zengin. Ben nasıl uyuyacağım şimdi gece arkadaşlar?
Uyu lan.
Ya tamam be, ben sana mı konuşuyorum? Arkadaşlar ne yapacağız ya? Üf. Çürük etti. Çürük ev. Çürük et. Mürük et. Üf.
Çocuk bak seni duyuyorum.
Ben bir şey yapmıyorum abi. Ben dışarıdayım. Ben hava alacağım biraz. Elime çıkarım bunlardan.
Neyse ben uyuyayım ya.
Ne oluyor?
Bak çocuk. Seni döveceğim ya.
Ya ben bir şey yapmıyorum.
Oğlum bak sana bir dahaki bir kuruş bile vermem.
Tamam abi. Ben de kazancımı hayvanlardan alırım.
Neyse camlar kırılır.
Ama onlar da
Neyse evime hiçbir şekilde hırsızlık yapamaz. Camlar kırıldığında da günah var.
oğlum ne çiğ ya. Çiğ çiğ yemedi. Neyse ama bakkaldakiler işlenmiş. Bu işlenmemiş. Baksana bakkaldakiler işlemiş, bu işlenmemiş. Lan git buradan. Ay tamam ben bir şey yapmıyorum ya. Oğlum bana nerede?
Abi.
Aa at. Bari böyle olsun. Bari geceyi böyle geçireyim ben de.
Abi bana.
Aa bak at beni sevdi. Hadi şuraya gidelim. Niye gitmiyorsun? Ey! Ey! Allah bu niye gitmiyor ya? Neyse sen benim arkadaşım mısın ya? Ulan. Aa, tüccar var, tüccar var, tüccar abi, tüccar abi. Tüccar abi. Tüccar abi, tüccar abi. Ne oldu yeğenim? Bana birazcık para versene. Ama param yok ki, ben bu kazanclarımla aileme bağış yapıyorum. Ben depremzedelere bağış yapıyorum. Ha.
Abi sana para vereyim mi abi?
Ver yani, ben depremzedelere bağış yapıyorum.
Tamam.
Abi sana 3 doğa başladım, geri kalan da başa sağ olsun.
Tamam eyvallah yeğenim.
Bir değil. Abi bana uzun lazım lan. Yok.
Aa!
Lan! Git.
Tamam abi. Abi tamam. Abi telefon takıldı, bana vurma. Abi.
Git. Git bak bakayım adamı.
Tamam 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 tamam.
Sen beni kötü yapıyorsun ya.
Tamam tamam. Ay ay.
Arkadaş olmak istersen
Abi tamam.
bir daha da var evime bulaşma.
Kayıt kay. Tamam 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 tamam.
Ben evimin önünde durayım.
Ne oluyor? Şuna bakın. Bak göz göze geldik.
Ben şimdi o evi kilitlemezsem benim adım da Mert değilim ha.
Yapayım ki. Ya ev çok soğuk. Ne kadar. Vallahi ama kombi de açsam kombim de olur.
Ben bu çocuğu ısıtacak biliyorum ya.
Ne de? Çatı kaçıyor ya. Ben de parkur yapayım ya. Ağacımı çekeyim de. Ağacı çektik ya. Şunu şuradan tabelayı çek.
Bundan sonra çocuk evine giremesin daha iyi.
Toprak kazayım bir.
Hatta artık. Herkes depremdiler. Kardeşim evine girmek istersen bir tane bir iş yapmak gerekiyor. Ve bu bloğu da almak istersen sana bir iş veriyorum.
Ne iş abicim?
Ne?
Evet ne?
Evin önce kalanı temizle.
Abi.
Oğlum sen fakir misin? O zaman sen burada kilitlerim.
Ama abi burada çok fazla çok yoğun abi. Abi.
İstersen çıkmak yapacak.
Heh, enayi. Enayi. Bak çektim ben. Bak buradayım. Bakın abi, bakın abi. Ne oluyor yedim ya? Abi ben zengin, beni dövmeye geliyordu ya. Ya buradan ben izliyorum sana, onun evinin camını kırmışsın ya. Ay abi yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Yalan söyleme.
Ay bu evet. Bu benim hatta bir şey yapıyor bakın. Evimin camını kırdı.
Hayır lan.
Hatta hırsızlık yapmaya çalışıyor.
Gerçek mi lan bu? Hayır hayır lan.
Kur'an çarpsın yapıyor.
Ne?
Yemin ederim yapıyor. Camımı kırıp evi hırsızlık yapacaktı hatta.
Yani sen böyle şeyler yapmazsın. Abi boş ver şunu şeyleri ya.
Yalan söylüyor ya.
Abi vurmalı şuraya bakayım. Yok tamam ben.
Ben bir daha hırsızlık yapmasın seni döverim. Ha bakkal abi. Odun satılıyor muydu ya kömür falan?
Sattım yine, burası bakkal ya.
Tamam. Ne güzel yemek yapacaktım da.
Çocuk bak. Lan ben.
Evimin girişini kapattı ya. Kır çabuk kır çabuk kır çabuk kır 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 kır. Abi ödümü koparttın.
Niye bloğumu kırıyorsun lan?
Abi evimin girişini kapatmışsın. Ödümü koparttın ya, böyle sürpriz olur mu?
Olmaz. Ne olacak?
Kedi olan olacak.
Bok mu olacak?
Kedi olan olacak abi.
Bence bok olmalı daha iyi senden.
Ha, bok olacak evet. Zıldırım kırılacak ya. Böyle zırhlarımı
Bakın hemen çok kuru var.
çıkartıyor. Ay, elhamdülillah. Ah, nasıl hapşurdum lan öyle başladım ki. Allah bütün hapşurları içime tutmuştum.
Ben bu çocuğa güzel bir gün mü göstereyim ya? Vallahi döveceğim ben bu çocuğu artık.
Ay herhalde alerjim tuttu ya. İçim benden gene geliyor. Ay nasıl hapşuruyor lan, gözüm kaşındı arkadaşlar, bekle. Bir de arkadaşlar ben hapşurunca, ben 3 kere hapşurunca benim gözüm kaşınmaya başlıyor. Kaşınınca da gözüm şişmiş gibi oluyor böyle. Abi ne yapıyorsun?
Evimi temizlemeye çalışıyorum. Ya bok gibi artık.
Abi kılıç bekle abi, ben ne yapayım? Ne yapacak ki? Ben şunu böyle hoşça kalın. Eyvallah.
Evimi temizleyeceğim. Senden de bir şey et. Onlar ısınırsın belki.
Ama abi bunlar beni ısıtıyordu. Örümcek ağları abi şey yapıyor, tutuyordu. Aa, hadi görüşürüz.
Oğlum bugünlük sen... Bak yarın ben de kalın davet ediyorum. Geleceğim mi gelmeyeceğim mi?
Abi gelirim.
Hı? O zaman geleceğim için bir şey veriyorum sana.
Eyvallah.
Ama bir bak 3 dolar verdim ben buna.
3 dolar oha. Yani bir yukarıdan aşağı bir 30 lira ediyordur ya. Oo, maşallah abi.
Bunu satarsan vallahi seni gebertirim.
Canım abi.
Bir tane alırsan birincisini satabilirsin.
Bu buraya kim yapıyor ya?
Valla bir yerde evimi sakın hırsızlık yapayım deme, Şimdi döverim.
Tamam abi.
Bakalım nasıl bir şey.
Kapıyı kapattım.
Sen açsın. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Evime gireceksin.
Hayır bir evine girmem ben. Öyle bir şey yapmam.
O zaman hadi gel eve gidiyoruz. Seninle bir tane bir şey konuşmam lazım.
Aa. Bir dakika. Heh, ne oldu? Bak bakalım gibi. Bebek.
Gel.
Hı.
Niye evime hırsızlık yapmaya çalışıyorsun?
Ben hırsızlık yapmıyorum ki.
Yalan söyleme. Evimin camını kırdın hatta.
Ama önceden onu boş ver ya. Olay geçmişten de.
Dün
Ha bir şey olmaz. Dün kırdım ya. Artık geçti artık. Geçti.
bu ne? Bu ne bak?
Tamam. Tabii geldi geçti artık. Baş şeylerde.
Burada evime seni kilitledim. Burada kalman lazım.
Tamam ya. Kilitlendik buraya. Ne yapacağım?
Çıkmıyorum belki.
Bir gidelim abi.
Sana sadece sana bir dolar vereceğim.
1 dolar.
14 dolar vereceğim. Al.
Aşağı yukarı bir 200-300 yapıyor abicim. Eyvallah.
Hadi gidebilirsin.
Ben bunları bozdurayım bari.
Hadi gidebilirsin.
Abi selamünaleyküm. Aha, fakir geldi. Evet yeğenim, ne oldu? Oha, o para mı? Evet abicim para. Oha paraya bak be bebek. Ne oldu yeğenim? Ben bir tane elma alacağım. Tamam, elma 2 dolar. Ben sana 2 dolar vereyim. Al sana şöyle 2 dolar. Eyvallah yeğenim. Bir tane elma.
Abi
Efendim yeğenim.
o benim sayemde 14 dolar kazandı. Yoksa ben olmasaydım yapamazdım.
Yeğenim bu gerçek mi? Evet abicim o gerçek yani. O abi sayesinde aldım. Neyse. Abi siz, abicim efendim yeğenim. Ya siz zam yapmış mısınız? Yani siz dün zam yaptınız. Ya evet zam yaptık ya. Ekonomimiz çok kötü biliyorsun. He doğru ya. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Eğer bu video 2 ya da 3 like gelirse bu zengin fakir videosunun devamı gelecek. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Aa dur arkadaşlar, bu video 3 like gelirse. 3 like çünkü 2 like de şey vardı zengin zaten. Eğer bu video 3 like gelirse zengin fakir videosunun devamı gelecek. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Evet, bye bye.